Ziryab'ın Mûsîkisi. Çift do. Hesap edin, ölerek de uyumak var. Bir anda gözlerini karanlık yutunca, gölgemin aynadaki aksi çıkıp geçiyor görüntümle sudan bir ten. Kıvrım kıvrım çözülüşler özümden. Ben ustalar dinledim, çıraklar eğittim. Kent soysuzlarına seslendim. Sesim kısıldı. Tek ses fa. Korku, çimdiğim sabunlu tasta çok felsefik ve şiiri ve ruhi bir yorumdu. Çağımdan bir müslim ses yankılanmaz ise eğer, bir ip atıp idam edin fikrimi, aklımdayken aklımla. Renksiz tüm lekeleri yargısız bir nefesle. Estetik bir başlangıçtan ürkün. Doğumlardan, nadaslardan, yardan. Küçük şeylerle başlar küçülmüş olanlar. Bakın, bu dumanlar aynı değil diyorum size. Nargile ve tütsü ve su veya buz. Nakarat sol. Aynalar paslanıyor sen bakmadığında. Sana bakmadığımda gözümdeki kapaklar. Yastı si. Artık her şey bulmacamsı anlamlı. Gökyüzündeki yıldızların yokluğu, yeryüzündeki ışıkların varlığından. Ben de eksik olan, uzak olan, senin doğurduğun kaygı. Bir de sen. Sen ki herkesin dilindesin. Musikimi dilindesin.
Kanlı Re. Filistin ve Hama ve Arakan. Da, da, si, do, si, ra, mi, sol, la, sol, öl.